Selamünaleyküm ve rahmetullah. Metehandro kanalından saygılar herkese. Arkadaşlar geçen bir video yapmıştık hatırlıyorsanız, şey hakkında, G T A San Andreas'ta F P S arttırma hakkında. Sağ üstte F P S'i görüyorsunuz. elli yedi, elli sekiz, altmış civarlarında. Şu şekilde göstereyim ayarları da. Ee, kapalı kapalı yavaş. Anti-aliasing bir. Bu en yüksekte, benim bilgisayarımın en yükseğinde. Çizim uzaklığı da bu şekilde. altmış dokuz, yetmiş, altmış beş bu civarlar. Şimdi hem F P S'i nasıl arttırırız hem de arttırdıktan sonra biliyorsunuz ki G T A San Andreas'ta, gerçi bilmiyorsunuzdur belki, F P S limiti var arkadaşlarım. doksanı yüzü geçmiyor. Eğer, e, bu F P S arttırıcı Clio'ları kurduktan sonra, e, yüzün üzerinde F P S alma şansınız varsa herhangi bir sınırlama olmadan onu alacaksınız. Size onu göstereceğim arkadaşlar. Masa üstüne dönelim. Yapalım o zaman arkadaşlar o işi. Şimdi arkadaşlar ben size bunu atacağım. Bunun linkini vereceğim. Bunu yükleyeceğim. Açıklamada bulursunuz. Bunda sadece F P S arttırıcı yok. Hem çok güzel bir harita modu var. Hem de navigasyon koydum. G T A'nın kurulu olduğu yere geliyorsunuz. Bakın ilk önce Clio ve ModLoader'ı zaten onu dememe gerek yok. Onların da linkini veririm. Clio ve ModLoader'ın Rina R P'ye uygun Clio dördün linkini veririm. İndirdiniz, onları kurdunuz. Yani şu şekil işte Clio klasörü ve ModLoader klasörünü kurdunuz arkadaşlar. Clio'nun içindekileri geliyorsunuz arkadaşlar böyle. Hatta ben direkt kesip yapıştırayım. Attınız. Sonra ModLoader'ın içine geliyorsunuz. Ama G T A'nızın temiz olduğundan emin olun. Yani yeni kurdunuz. Orijinal G T A San Andreas, yani orijinal dediğim temiz bir kurulum yaptınız. Üstüne S M P ve Rina'yı kurdunuz. Rina'nın gerçi kurulacak bir tarafı yoktu. Neyse. Radar'ı da ModLoader'ın içine kopyalıyorsunuz, yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra şu S A M P denilen dosyayı da oyunun kurulu olduğu yere atıyorsunuz. İşlem bu kadar. Girelim bakalım şimdi. Aha, F P S'i gördünüz mü? Bir an nasıl fırladı. Bir an nasıl uçtu geldi oradan. Şifremizi yazıyoruz kankiler. Bak işte. Ha şimdi ama şöyle bir durum var. Ben size onu göstermeyi unuttum. Ben şu an video kaydındayım. Hani bu video kaydı benim F P S'imi hani çok fena düşürüyor. Ama hani şöyle göstereyim zaten size.
Yani az önce bu kadar doksana seksene çıkmıyordu. Hani oradan anlar. Hani bunu zaten siz yapın, göreceksiniz. Ben yine de videoyu kapattıktan sonra telefonumdan size çekeceğim de göstereceğim arkadaşlar farkı. Onu da koyacağım ama siz deneyin zaten.
Arkadaşlar videoyu kapattıktan hemen şöyle döndüreyim. Videoyu kapattıktan hemen sonraki F P S'im. Ayarları zaten biliyorsunuz yükseltmiştim. Ben ayarları tekrar düşüreyim. Şöyle yavaşa alalım. Bunu da kapalıya alalım. Hatta bire alalım. Bir de gördünüz. Boşuna düzenbazlık olmasın. Bak abi. Alın abi hani. Görüyorsunuz F P S'i. Kaçtı kaç oldu. Hani bunda izaha gerek yok. Bak.
Ee, bir F P S sayıcıyla işte Fraps'la falan. İlk önce bir deneyim bunları yapmadan önce F P S'iniz kaç oluyor. Bir de bunları yaptıktan sonra deneyim. Farkı zaten emin olun göreceksiniz. Hani benim şu an videoda olmama rağmen altmış F P S arkadaşlar. Yani ben bir de şeyleri deneyeceğim. Bunu işte yükseğe alayım. üç kere arttırayım. Bakın otuza, otuza kırka daha yeni gölgeleri falan görüyorsunuz yani. Yani oyunun bir zevki oluyor. Bak. Ee, benim yüküm nerede lan? Ha, sıç. Neyse. Ya pek de uzatmak istemiyorum arkadaşlar videoyu. Zaten normal San Andreas için çekmiştim. Aynısını sadece hani ben niye normal San Andreas için çektim? Ben direkt Rina için çekecektim. Bak burayı iyi dinleyin. Burası çok önemli. Ben direkt Rina için çekecektim. Bu F P S Unlock dosyası Rina'nın izinli Cleo'lar sekmesindeki F P S Unlock dosyası Rina'da işe yaramıyor. Kaldırmıyor arkadaşlar kilidi. Ben forumda bir konu açtım ve orada biri sağ olsun bana, şu an kullanıcı adını hatırlamıyorum. O bana e, bir F P S Unlock Cleo'su söyledi. Bunu indir, sorunun çözülecektir diye. Onu indirdikten sonra şu an ben güzel F P S almaya başladım Rina'da. E, o yüzden tekrar bir video çekme gereksinimi duydum. Hani bu şeyin içinde bir de başka ne vardı? Şunu da söyleyeyim size, şu an benim silahım yok ama mesela Draw Sounds'u yükledim. Silah çektiğiniz zaman böyle gerçekçi bir çekiş efekti veriyor arkadaşlar. Onu da yükledim mesela. Bu arada haritayı göstereceğim. Haritada gördüğünüz gibi e, böyle halleri var ve navigasyonu göstereceğim. Gördüğünüz gibi ve işaret aldınız. Bak bu şekil.
Güzel yani. Güzel modlar arkadaşlar. Hani oyun zevkinizi, oyun kalitenizi gerçekten hani yükseltiyor, emin olun. Yani denemenize fayda var. Ben tavsiye ederim yani, ben kullanıyorum. Ben gayet de memnunum arkadaşlar. Size de tavsiye ediyorum. Ee, bunlar böyle ara ara böyle işte F P S mod, F P S işte arttırma, işte mod videoları ara ara gelecek. Ee, genelde işte bu rinaroleplay serisi çekmeye devam ediyorum. Şimdi üçüncü seriyi editliyorum zaten. üçüncü seriyi de atacağım. Bunda da güzel, eğlenceli bir anlarımız oldu. Beğenmeyi ve abone olmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Desteklerinizi bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın.